Merhaba değerli okurlar. Bugün 30 Aralık 2021. Can Bey'in yoğunluğu sebebiyle köşe yazısını sizlere bugünlük ben takdim ediyorum. Geçelim makalemize. Bir soralım bakalım. O gece birbiriyle yarışan bireysel satıcılar varsa dolar alan aptallar kimlerdi peki? Saray toplumda oluşturmaya çalıştığı algıyı bu kez tutturamadı. Faizlerin düşürülmesi, doların tepetaklak edilmesi, asgari ücrete %50 zam yapılması, memur ve emeklilerin de yüksek zam beklentisi içine sokulması ibrenin tekrar AKP'ye dönmesi için şimdilik yeterli olmadı. Suratına sürekli bir gülümseme ekleyerek gözlerime bakın diye konuşan yeni Maliye Bakanı'nın sözleri de bekledikleri etkiyi yaratmıyor. Tam tersine iktidar mensuplarının söylediği gerçek dışı her şey bir bir açığa çıkıyor. Faizleri düşürdüklerini iddia ediyorlar değil mi? Yok öyle bir şey. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu bankalara vicdan çağrısında bulundu. Kredi faizlerini %30 hatta %35'lere çektiniz. Bu kadar da olmaz dedi. Döviz fiyatları sert düşüşlerden sonra hep başını yukarı kaldırıyor. Döviz fiyatları artarken daha da hızla artırılan diğer fiyatlarda milim düşme yok. Neden oluyor bunlar? Çünkü en koyu AKP'liler bile artık iktidara güvenmiyor. Ekonomiden hiç anlamayan biri bile bir ayda sistemli biçimde yükseltilmiş olan doların yarım saat 45 dakika içinde 5-6 lira düşürülmeyeceğini bilir. Üstelik bu düşüş bankaların kapalı olduğu saatlere denk geliyor ki buna inanmak için aptalın da aptalı olmak gerek. Buna karşı o Güleç Bakan ısrarla o geceyi anlatıyor. Karşısında da hep iktidara iltisaklı gazeteciler oturunca sallıyor da sallıyor. Örneğin ne dedi bir akşam? Sayın Cumhurbaşkanımız modeli açıkladı. Bireylerimiz 20 Aralık'ta dövizlerini bozdurmaya başladı. 20 Aralık tarihi bir gündür. Türkiye'nin en önemli günlerinden birisi olarak anılacaktır. Ekonomi ve siyasi literatüre de girdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın güvenilirliği ve itibarını da görmüş olduk. Kur ataklarını pazartesi günü bitirdik. O gece dolar satılmadı. Kamu bankaları devreye girmedi. Hiç kimse devreye girmedi. Bireysel satıcılar devreye girdi. Birbirleriyle yarıştılar. Başarımızın birinci önceliği Sayın Cumhurbaşkanımız, ikincisi ise uyumlu çalışmamız. Adam iddialı konuşuyor ama nafile. Eğer gerçekten o gece bankalar hiç devreye girmediyse ve sadece bireysel satıcılar ortalıkta cirit attıysa Güleç Bakan en azından şunların cevabını vermeli. Her şey bu bireysel satıcılar arasında yaşandıysa kim sattı kim aldı? Öyle değil mi? Eğer bireysel satıcıların marifetiyle dolar yarım saat içinde tepe taklak olduysa bu bireysel satıcılar akşamın o saatinde kerizleyecek bireysel alıcılar bulmuşlardır. Dolar satan akıllılar kimdir? Alan aptallar kimdir? Güya doları düşüren bu bireysel satıcılar hangi arada derede AKP Genel Başkanı'nı dinlemişler de artık ekonominin iyi yola girdiğine inanıp hemen ellerindeki dolarları aptallara satmaya başlamışlardır.
Bu akıllı bireysel satıcılar birkaç dakika içinde Türkiye'nin artık ne kadar iyiye gittiğini anladığı halde uzmanlık alanları bunları önceden sezinlemek olan koca bankalar neden hareketsiz kalmıştır? Bu kadar akıllı bireysel satıcı varken bankaların anlı şanlı uzmanları salaklıklarını mı ortaya koymuşlardır farkında olmadan, yoksa aldıkları emir gereği salağa mı yatmışlardır? Konunun neresinden bakarsanız bakın oturmuyor. İktidarı elinde tutan güçler hiç sıkılmadan doğru olmayan beyanlarını sürdürmektedirler. Madem kendilerine bu kadar güveniyorlar, o halde bu güleç bakan çıksın o gecenin akıllı bireysel satıcılarının kim olduğunu hem de alıcılarını açıklasın. Bu olağanüstü ekonomi mucizesini başaran o bir avuç bireysel satıcıyı bütün Türkiye'nin tanıması ve bağrına basması gerekmez mi? Gelelim yazımızın ikinci bölümüne. Dikkatimi çeken şeyler. Saray medyasının pompaladığı Türk lirasına hücum büyük palavra. Sarayda ve çevresinde moraller bozuktu bir hafta öncesine kadar. Dolar fiyatı müdahale adı altında milyarlarca dolar bozdurulmasına rağmen tutulamıyor. Düşürüldüğü söylenmesine rağmen faizlerin yeni oranlarına bankalar uymuyor, halkın temel ihtiyaç maddelerine yapılan zamların önüne geçilemiyordu. Sonra kendi kendilerine bir mucize yarattılar. Bazı ülkelerden gelen yüklü kargoların yardımıyla doların ateşini biraz düşürdüler. Moralleri biraz düzeldi. Bu hevesle işin kaymağını yemek için bir algı operasyonuna giriştiler. Ancak dayanak çürük, abartılı, hatta yalan. O yüzden dikiş tutmuyor. İktidara iltisaklı medya, Erdoğan'ın dahiyane ekonomi önlemleri sayesinde vatandaşın dövizini bozdurup Türk lirasına hücum ettiğini pompalamaya çalışıyor. Bu nedenle milyarlı rakamlar veriyorlar. Erdoğan TL hesapları 23 milyar arttı dedi. Sonra bakan bunu düzeltti. Sayın Cumhurbaşkanımızın sözlerinden sonra bu rakam 32 milyara çıktı dedi. TL olarak çok büyük gözüken rakam dolar bazında 2,5 milyarı bile bulmuyor oysa. Ama gelin konuyu afaki olarak tartışmayalım ve devletin resmi rakamlarına bakalım. Cumhuriyet'ten Mustafa Çakır'ın haberinde dikkatimi çekti. Devletin resmi rakamlarına göre 26 Kasım'da döviz mevduatları 254,2 milyar dolarmış. Gerçek kişilere ait döviz mevduatı 26 Kasım'da 160,1 milyar dolar, 17 Aralık'ta 163,8 milyar dolar, 21 Aralık'ta ise 163,6 milyar dolar olmuş. Ticari ve resmi kurumlara ait döviz hesapları ise 26 Kasım'da 94.2 milyar dolar, 17 Aralık'ta 96.2 milyar dolar, 21 Aralık'ta ise 97.3 milyar dolar tutuyormuş. Resmi rakamlara göre bu 3 haftada gerçek kişilerin döviz mevduatlarının 3.7 milyar dolar, ticari ve resmi kuruluşların döviz mevduatlarının da 3.1 milyar dolar artmış. Yanisi şu, iltisaklı medyanın pompaladığı gibi TL'ye hücum falan yok. Anlık iniş çıkışlar var ama milletin %99'u parasını korumak için daha önce durduğu yerde, yani döviz hesabında duruyor. Yalanlarla nereye kadar gidilebilir ki? Geldik yazımızın bir diğer bölümüne. Yeni öğrendim. Darbeci Hafter oldu mu sana lider Hafter? İktidarın artık hiçbir konuda bir dediği diğerini tutmuyor. Özellikle dış politikada sürekli bocalamalarını, yanlış adımlarını, herkesle didişmelerini, sonra geri adım atmalarını devlet yönetiyoruz, bu işler böyle olur diye anlatmaya çalışıyorlar hep. İşte bir dediğinin diğerini tutmasına son örnek Libya ile ilgili. Ben de Faruk Bildirici'nin yazısından öğrendim. Libya konusundaki politikaları da değişivermiş. Düne kadar Libya'da düşman terörist olarak bellemişlerdi General Hafter'i. Hatta onu durdurmak ve Libya'nın başına geçmesini önlemek için asker de göndermişlerdi Libya'ya. Orada kaç şehit verdiğimizi tam olarak bilmiyoruz ama o şehitlerin acısı dinmeden sarayın Libya politikası tersine dönmüş. Geçen haftada Libya'nın doğusundaki yani Hafter'in etkisindeki Libya Temsilciler Meclisi'nin Başkan Vekili Fevzi El-Nuveyri ve beraberindeki heyet Ankara'ya geldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme yaptı. Bu demektir ki Hafter'le de ilişki kurulacak, hatta Hafter'e destek bile verilecek. Bunun ipuçlarını Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu görüşmeden sonra düzenlediği basın toplantısında dile getirdi zaten. Faruk Bildirici, işte bakın o toplantıda gazetecilerden biri bile Libya politikasındaki bu değişikliği sormadı diyerek şaşkınlığını dile getirmiş. Şaşıracak bir şey yok. Saraydan bu konuda soru sorulmayacak ve yazılmayacak talimatı gelmiştir. İltisaklı gazeteciler ne yapsın bu durumda? Ve bir diğer bölümdeyiz. Bunu yazmak gerek. Neresinden bakarsan bak sonu iflas. Ekonomi diplomalı, ekonomi kitabı yazarı AKP Genel Başkanı yanındakilerin söylediğine göre dahiyane bir ekonomik plan yaparak Türkiye'yi düzlüğe çıkarmak üzere. Doları şakkadanak düşürdü, faizler zaten sürekli iniyor, işçi memur emekli bol paraya kavuştu falan filan. En dahiyane buluş ise Türk parasının dolara endeksli hale getirilmesi.
Milli Merkez Genel Sekreteri Devlet Planlama Teşkilatı eski uzmanı değerli dostum Haluk Dural bu konuda bir yere not et diyerek bir bilgi notu gönderdi. Bakın ne diyor Haluk Dural. Kur farklarını ödeyecek olan hazine ilk tahminlere göre 150 milyar TL dolayında olan bu örtülü faiz tutarını nereden bulacak? 1. Merkez Bankası'ndan alamaz, karşılıksız para basmada sınır var. 2. Piyasadan borçlanacak, ihale açıp bankalardan para toplayacak. Bankalar bu parayı nereden bulacak? İkinci maddenin birinci bölümünde bankalar Merkez Bankası'ndan %14 ile kredi alacak. Bunun için Merkez Bankası'na para basacak. Bankalar bu kredileri yüksek faizle şu anda %22 hazineye satacak diyor. İkinci maddenin ikinci bölümünde ise bankalar yurt dışından yüksek faizle sendikasyon kredisi alıp Merkez Bankası'nda bozduracak, karşılığında TL alacak. Böylece Merkez Bankası rezervinde göreceli bir artış olurken Türkiye'nin dış borcu artacak. Her halükarda piyasaya TL pompalandığı için enflasyon yükselmeye devam edecek. Bu mekanizmalar bir çıkmaz sokak ve hazine borçlanmayı sürdüremeyince kur farkı ödemeleri duracak. TL döviz karşısında tekrar hızla değer kaybedecek. Bu modelin sonu ise iflastır. Geldik yazımızın son bölümüne. Kafamı bozan şeyler. Yok artık din istismarını bile dibe vurdurdu. Bu iktidarın en başarılı olduğu konu açık ara din istismarıdır. Diğer algılar ve beyin yıkamaların hepsi din istismarının gölgesinde kalır. İktidar din istismarıyla 19 yılda kaplumbağa hızıyla da olsa laikliği, cumhuriyet değerlerini, Atatürk ilkelerini ortadan kaldırmaya çalıştı. Hayli mesafe aldı. Ama elbette ülkedeki medeni, Atatürkçü, cumhuriyetçi, devrimci damarı kesemedi. Bu nedenle de hep korkuyor, hep başına bir şey gelme endişesi taşıyor. AKP'nin din istismarında ölçünün kaçırılmasına çok kez tanık olduk. AKP'linin teki Erdoğan'ı peygamber yerine koymuştu örneğin. Bir başkası AKP'li olmayanın inancından şüphe edilmeli demişti. Biri de Allah'ın özelliklerini taşıyor diyecek kadar kendinden geçmişti. Ancak bunların hepsi temelden dinci AKP zihniyetin ilkel örnekleriydi. Sonradan olma AKP'li Süleyman Soylu hepsinin üstüne tüy dikti. Din istismarında kendini de hizmet ettiği partiyi de dibe vurdurdu. Soylu aynen şunu söyledi. Sadece bizim yaptıklarımıza bakmayın. Biz kendimiz yapmıyoruz. Biz inanıyoruz ki bize yaptıran Allah'tır, bize yaptıran Allah'tır, bize yaptıran Allah'tır. Nutkum tutuldu. Başka söze hacet yok. Nokta. Bugünlük makalemiz sona erdi. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyoruz.